Onlar da yoksa çocuk dediği bu fikirleri üretmez. Benim geldiğim yerde ben İslamiyet'i bana nasıl tebliğ ettilerse gayrimüslim bir ülkede de aynısını yaşadım. Hiç kimse de buna engel olamadı. Ama sizler burada rahat, huzur, kolay bulmuşsunuz bu ülkeyi. Benim çektiğimi çekseydiniz 3 günde din değiştirirdiniz. Ve böyle bir tartışmalar oldu. Tabii gönül isterdi ki böyle şeyler olmasın. Süreç içerisinde bunlar unutuldu. Şöyle yani muhacir gelen insanların, onlar da bizim gibi aynı kıbleye yönelen Müslüman olduklarını ve yapılan komşuluklarda iyi insanlar olduğunu bilmedikleri için bizler hakkımızda böyle konuşmalar. Ve bu süreçleri gelip geçtikçe bu tür düşünceler yok oldu.